Uzun illərdir bizə İrandan qaz gəlir. Yəni gələn qaz da kəsintisiz gəlirdi. Yəni bizi qane edirdi. Ancaq yaxşı olar ki, əlbəttə Türkiyədən, qardaş Türkiyədən gəlməyi daha gözəl olar. Çünki o bizə, Türkiyə həmişə bizə yaxın olub, bundan belə də yaxın da olacaqdır təbii ki. Qazımızın da oradan gəlməsi bizi yəni hər tərəfli məmnun eləyir. Daha gözəldir. Yəni çox razıyıq bu haldan, bu işdən.
Deməli, bu qaz bizə xeyir eləyir. Türkiyədən gəldiyi üçün biz iki qardaş, bir millət olaraq bizim xoşumuza gəlir. İrandan bəzən gəlirdi, kəsilirdi. Burada daimi gələcək. Biz məmnunuq. Türk xalqından təşəkkür eləyirik. Sayın Erdoğan Cumhurbaşqanımıza təşəkkür eləyirik ki, bizə öz qazımızı gətirib çatdırdı. Minnətdarıq.
Allah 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 deyə kasaplar.
Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının hizmete girmesiyle birlikte Nahçıvan'da bulunan Azerbaycanlı kardeşlerimiz çok rahat bir nefes almıştır. Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattı faaliyete geçmeden önce Azerbaycanlı kardeşlerimiz İran üzerinden doğalgaz ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Fakat İran üzerinden doğalgaz alan Nahçıvan halkı yönetimi e, İran'dan gelen doğalgazları da arızaların meydana gelmesi, bazı sıkıntıların yaşanması nedeniyle de Nahçıvan hem elektriksiz hem de doğalgazsız kalıyordu. Bu boru hattının faaliyete geçmesiyle birlikte artık Nahçıvan'ın her köşesinde insanlar doğalgazdan faydalanıyorlar. İşin daha doğrusu Nahçıvan halkı Azerbaycan'ın kendi öz doğalgazını kullanıyor. Ondan önce İran'dan almak zorunda kalıyordular. Iğdır-Nahçıvan doğalgaz hattı ile birlikte Azerbaycan-Türkiye kardeşliği bir kez daha teyitlenmiş olmuştur. Türkiye enerji merkezi olmuştur. Yakında Zengezur koridoru açıldığı zaman bütün sıkıntılar da ortadan kalkmış olacak. Ee, ben e, Iğdır Azerbaycan Evi Derneği Başkanı, bir gazeteci, araştırmacı, yazar olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev'e bu kardeşliklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bu enerji işbirliğiyle birlikte bütün dünyaya örnek olmuş durumdalar. Tabii Azerbaycan'ın enerjilerini, doğalgazını, petrolünü e, özellikle Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine gitmesi bazı kişileri rahatsız etmektedir. Etsin, fakat Türkiye enerji ülkesi haline gelmiştir. Bu da Türkiye ve Azerbaycan'ın kardeşliğinden ötürü ortaya çıkan bir durumdur. Ben Sayın Aliyev'e, Sayın Erdoğan'a bir kere daha teşekkür ediyorum. Bu işbirliği sonsuza kadar sürmeli. Özellikle enerji alanındaki işbirliği, kardeşlik her geçen gün artmalı ve artıyor da. Arttıkça Avrupa'nın doğalgazı da Azerbaycan'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Avrupa'ya gitmektedir. Bu ileri süreçte daha çok artacaktır. Her iki liderimizi de kutluyorum, başarılar diliyorum.